Düşünün bir kere, bizler en küçük depremde güvenli ortam ararız. Peki sürüngenler, kemirgenler nasıl hareket eder? Onlar da bizler gibi güvenli ortam ararlar. Yazlık evlerde, tarlalarda, seralarda, bağlarda, bahçelerde, arazi yerlerinde, işçi ve koğuş şantiyelerinde, dere kenarlarında, ev ve işletmelerde yılanların, farelerin kaçışını seyredin. Falcon özel yazılımıyla toprakta oluşturduğu suni deprem etkisiyle yılanları ortamı terk etmeye zorlar ve anında uzaklaştırır. Yaydığı özel ışık sistemiyle kemirgen ve sürüngenlerin vücut ısısını değiştirir, nabız atışı değişen fare ve yılanlar ortamı terk eder. Enerjisini güneşten alan, kablosuz dahili pille çalışan Falcon satın eli toprağa saplayın ve etkisini hissedin. Tüm açık alanları uygulayın, full control sağlayın. Yazlık evi olanlar, havuz kenarları, dere kenarı yerleşim yerleri, otel işletmeleri. Siz ve müşterilerinizin huzuru kaçmasın. Hemen arayın, bu cihazların güçlü kalkanı sizleri de korusun. Cihazı taktım. Şimdi ne olacak? Öncelikle dışarıdan içeriye fare, yılan, akrep, haşere artık girmeyecek, fare pisliği görmeyeceksin. Zehirle, kapanla uğraşmayacaksın. Ölü haşere ve farelerle karşılaşmayacaksın, paranı boşa harcamayacaksın. Sağlığın da malın da güvende olacak, kısacası rahat uyuyacaksın. Patateslerin, narın, mısırın, soğanın, karpuzun, kavunun fareler tarafından kemirilmeyecek. Tarlanda, deponda, evinin etrafında yılan, fare, akrep görmeyeceksin. Falcon'la yedi gün, yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün kazanacaksın.